Baba dediğin çocuğunu korumak için her şeyi yapmalıdır. Baba dediğin çocuğu çağırdı mı iki eli kanda olsa yanına gitmelidir.
Mümtaz amca.
Ömer. Ömer. Neredesin oğlum? Sesini duydum.
Yok Mümtaz amca, gel. Bırak abi.
Melih. Oğlum buradaydı. Gördüm buradaydı. Nerede o? Oğlum, baba beni bırakma dedi. Geldi başımda durdu. Buradaydı. Görmediniz mi girerken?
Kimse girmedi baba. Biz girdik bir tek.
Ha, rüya mıydı o? Ben şey sandım. O dönmedi değil mi ya? O değildi değil mi?
Mümtaz amca, hadi seni odana götürelim seni.
Oğlum. Geldi sandım. Ama yok. Ömer öldü değil mi ya? O gitti değil mi? Bir daha gelmeyecek değil mi ya?
Mümtaz amca.
Baba dediğin zor zamanında kucaklar çocuğunu. Çünkü babayla çocuk birbirine emanettir Tanrı'dan.
Anne. Gel. Arkandan. Nasıl?
Git gör. Söylemeyeceksin değil mi babana?
Az kaldı anne. Bitsin herkese söyleyeceğim.
Bana niye söyledin o zaman?
Söylemese miydim?
Söylemeseydin. Keşke söylemeseydin.
Öyle deme anne. İyileşecek babam.
Seni kim iyileştirecek? Hı? Sen bir kere baba demeden şimdi giderse o adam seni kim iyileştirecek peki?
Allah aşkına aç gözünü Ömer. Onun gibi mi olacaksın? Baban adam akıllı bir sarılamadı sana. Böyle yataklara mı düşeceksin sen de onun gibi? Hı? Niye böyle oldu zannediyorsun baban? Gör artık Ömer. Doktorlar iyi edemezler onu. Seni geri getirebilir mi doktorlar?
Ne yapıyorsun?
Git söyle. Git söyle. Git söyle. Git söyle. Buradayım de. Ölmedim de. Yoksa senin yapmadığını ben yaparım. Yeminle bak. Ben söylerim babana.
Anne dediğin çocuğa hayat verir. Sonra çocuk küçük elleriyle tutar babanın elini. Ve çocuk babaya hayat verir.